Hiç düşündün mü? Güçlü bir atom bombası çok yakınında patlasa ne olurdu?
İlk birkaç mikrosaniyede gözlerini bile kırpmadan buhar olurdun. Vücudun on milyon dereceyi aşan bir ısıyla anında yok olurdu. Bu sıcaklık güneşin merkezinden daha sıcak demektir. Patlamayla birlikte yaklaşık üç yüz metre çapında bir ateş topu oluşurdu. Yakındaki her şey anında yanar veya erirdi. Bir kilometre çapındaki bir alanda oluşacak şok dalgası binaları saniyeler içinde yerle bir ederdi. Ardından gelen termal radyasyon üç kilometreye kadar olan alanda üçüncü derece yanıklara neden olurdu. Ve bunların gerçekleşmesi yalnızca birkaç saniye sürerdi. Eğer hayatta kalırsan seni bekleyen bir şey var. İyonize radyasyon. İyonize radyasyon hücrelere zarar verir, D N A'yı bozar, radyasyon hastalığına neden olur. Saatler içinde baş dönmesi, kusma ve günler sonra iç organ yetmezliği. Atom bombası sadece bir patlama değildir. Bir şehrin tüm yaşam sistemini saniyeler içinde yok eden bir fenomendir. Her gün daha fazlası için kanalıma abone olabilirsin.